Anlaşıldı AFAD Merkez.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı?
Koordinasyon. Yerleşik AFAD Koordinasyon Merkezi'nden bize verilen, evet, verilen koordinatlara göre Cumhuriyet Caddesi No 5.
Afetlere hazırlık, kesintisiz bir adanmışlık, sarsılmaz bir disiplin ve ortak bir irade gerektirir. AFAD olarak afet yönetiminin her aşamasında en yüksek standartları hedefliyoruz. Bu standartların en önemli güvencesi ise bilgi ve tecrübenin ışığında akredite olmuş profesyonel ekiplerdir. Bugün bu iradenin ve adanmışlığın somut bir örneğine tanıklık ediyoruz. Gönüllülük esasıyla bir araya gelmiş ANASAR Arama Kurtarma Ekibi, Hafif Seviye Akreditasyon Sınavına hazırlık kapsamında Bursa AFAD eğitim sahasında kritik bir tatbikat gerçekleştiriyor. AFAD uzmanlarımızın denetiminde başlayan senaryo gereği ekip enkaz alanına sevk ediliyor. Bu an teorik bilginin pratiğe döküldüğü, koordinasyonun ve soğukkanlılığın hayati önem kazandığı andır. Amaç tek: enkaz altındaki cana en güvenli ve en hızlı şekilde ulaşmak. Teknik ekipmanların gücü ekibin sarsılmaz inancı ile birleşiyor. Bu sadece bir enkaz değil, bilgi, cesaret ve ekip ruhunun sınandığı bir alandır. Her bir gönüllü, aldığı eğitimin hakkını vererek tek bir organizma gibi hareket ediyor. Başarıyla tamamlanan bu görev sadece bir tatbikatın sonucu değil, sayısız saatlik eğitimin, fedakarlığın ve vatan sevgisinin eseridir. ANASAR ekibi, bu zorlu sınava hazırlık tatbikatında sergilediği profesyonel yaklaşımla akreditasyon sürecine hazır olduğunu göstermiştir. AFAD Bursa olarak, Türkiye Afet Müdahale Planı'nın bir parçası olmaya aday tüm gönüllü ekiplerimizin azim ve kararlılığından güç alıyoruz.